Hoş geldiniz.
Hadi bir tur daha atalım. Willow'da atalım onu. Willow'da gerçi iki tarafta da bodrum var ki. Çok da <laughs> bir kaçar yolumuz olmuyor. Bir daha başlatalım. Yaş. Hemen şuradan benim teşkilatı alayım. Benim kutsal üçlüm, fenerim, gamaram ve EMF'im benim için yeterli. Bak. Direkt buraya açmış mesela. Burada, evet burada. Garajda da minik bir oynama var. Başka buralarda bir şey yok. Şu anlık bir aktivite de yok. Peki ışık, sigortalar nerede? Sigortalar. Adamın dibinde. Şimdi ben şöyle biraz gıcıklık yapacağım. Birkaç ışığı açacağım. Şu kapıyı aç. Özellikle şu ışığı kesinlikle açacağım. Bu gıcıklık için değil. Bura ışık olduğu zaman bazı hayaletler gelmiyor. Şuradan şöyle hop. Buraya da hop. Bir dakika. Tamam şimdi. Aşağıdan mı geldi o ses? Yoksa buradan bir yerden mi geldi? Galiba Bodrum'dan. Hayır, şu Bodrum'da olmaları çok sinir bozucu. Kaçılmıyor burada. Evet, Bodrum'da. Ne yaptı lan? Oo, saklanacak yerlerin çoğu kapalı. Oy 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 oy. Aman diyorum, aman diyorum. 3. Tamam, bir tane bura var. Bir yerlerde gene bir hareket haline geçti bu. 3. Tamam, 3. Hala 3. Hayalet küresi mevcut. Şöyle bırakalım. Şimdi ben bir yukarı çıkayım. Hatta öncelikle şuranın ışığını açayım. İnadına.
Yani aşağıda olduğunu anladık. En azından öyle bir durumumuz var. Küremiz var. Şimdi bir tek sıkıntı var. Bu arkadaşın EMF'i kaç? Dosta gözüküyor mu? Liste uzayacak. <laughs> Bayağı uzayacak. Hocam sen bana bir dost bir de şu termostatı ver. Dost nerede? Ha. İşte dots gibi dost. Evet, maalesef ki EMF 3. Bir de işin rahatsız edici tarafı aşağıda bulunması biraz sorun. Yani genelde bu durumda biraz tuhaf şeyler yaşadım bu oyunda. Bakalım şimdi derece düşüyor yavaş yavaş. Şu an 7 6 5 5 6 2.
Kapıyı aç kapıyı.
Tamam, 3 3. Bunda dondurucu soğukluk yok. O yüzden atalım şunu. Kameranın görebileceği yere bir dost yerleştirelim.
Ulan gerizekalı nereye atıyorsun?
Ya eşya fırlatma. Şunun önünden geçiyorsan geç, geçmiyorsan defol git. <laughs> Değişik. Gülüm. Senin parmak izin yok. Değil mi? Evet, senin parmak izin yok. Sen bir de çok aktivitesi yüksek bir ruh hastasısın. Şimdi bir EMF'le bir bakayım aşağıya. Olmadı. Ya da bir süre şey mi yapsak ya? Arabada mı beklesem ben bir akıl sağlığıma da bakmam lazım. Böyle bu arada çömelme oyunda çömelip koştuğun zaman daha hızlı gidiyorsun. O yüzden sürekli çömelik bir vaziyette hareket ediyorum. Kusura bakmayın gençler. Alışkanlık olmuş. Şöyle bir süre burada bir izleyelim. Ne olur ne biter. Zaten sadece etraftaki eşyaları atıp atıp duruyor. Başka bir şey yaptığı yok. Az önceki gibi bir yere atıyor. Şöyle bakalım. Vallahi aslında EMF 3'ü görmedim gibi geliyor ama.
Ruh hastası kafayı yedi. Hayaletin fotoğrafını çek. Av sırasında. Oo, biraz sıkıntı bu. <laughs> Hocam <laughs> IMF'i atsam mı acaba? <laughs> Ne yapsak ya? Hayalet yazısı var mı yok mu? Dur bakayım, böyle bulunuyor mu? Hayalet yazısı. Abi dosta gözükmedi hiç bu arada. Aa, direkt çıktı lan. Ulan gene tek attık galiba. Ya defteri mefteri atarken belki görünürdü. Zaten çoğunlukla burada bu odada ama. O zaman dost yok yani mantıken. Biz Mare seçmiştik galiba. Aa, <laughs> ulan gene tek attım ya. Aa, bugün şanslı günüm ha.